Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Bu videomuzda termodinamik ikinci ünitenin ikinci örnek sorusunu çözeceğiz. Rüzgar enerjisi ile alakalı arkadaşlar. Şimdi rüzgar enerjisi deyince aklınıza bir şeylerin gelmesi lazım. Şimdi burada e, rüzgarın e, enerji çevriminde biz neyden faydalanıyoruz? Rüzgarın sıcaklığı var mı? Yani yüksek bir sıcaklığı var mı ki ısı enerjisinden çevrim yapalım? Hayır. Isı enerjisiyle işimiz yok. Elektrik gibi bir şey var mı? Rüzgar içerisinde elektrik enerjisi var mı? Hayır. Kimyasal bir enerji var mı ki biz o kimyasal enerjiyi çevirelim? Hayır, biz rüzgarın, havanın kimyasal boyutundan da faydalanmıyoruz. Peki faydalandığımız şey ne? Enerji ne? Faydalandığımız şey arkadaşlar rüzgarın kinetik enerjisi, yani hızı. Rüzgarın hızından faydalanarak oradaki kinetik enerjiyi e, biz e, elektrik enerjisine çeviriyoruz rüzgar türbinlerinde. E, bu türbinlerin olduğu arazilere, sahalara da rüzgar çiftlikleri deniliyor arkadaşlar. Şimdi bir rüzgar çiftliği için değerlendirilen bir sahanın sekiz buçuk metre bölü saniye hızında sabit rüzgarlara sahip olduğu gözlemlenmiştir. Tabii ki dünyanın farklı yerlerinde, farklı arazilerde, farklı ortalamada e, rüzgar e, sabitleri vardır arkadaşlar. Belli o arazilerde yüksek e, hızda rüzgarlar akmaktadır. İşte e, bu analizlerden sonra hangi bölgenin rüzgar çiftliği için e, mantıklı olacağı e, değerlendirilir. Şimdi bu arazi çalışmamızda sekiz buçuk metre bölü saniyelik bir e, arazimiz var. Öyle bir rüzgar akışı var. Birim kütle başına on kilogram kütle başına ve havanın bin yüz elli dört kilogram bölü saniyelik e, debiyle aktığı durumlarda rüzgar enerjisini belirleyin. E, tabii farklı formatlarda olacak. Mesela birinci formatımızdan başlayalım. A. Birim kütle başına diyorsa arkadaşlar, şimdi büyük, büyük K ve E harfleriyle gösterdiğimiz kinetik enerji, e, toplam sistemde ne kadar kütle varsa o kadarlık enerji hesaplaması yapar. Ama küçük K E dediğimiz şey e, birim kütle başına ne kadar e, enerji düştüğünü hesaplar. Kinetik enerji. Bu da V kare bölü iki ile hesaplanır. Yani bir bölü iki M V kare değil de M düşürüldü. V kare bölü iki kaldı. Hızımız sekiz buçuk metre bölü saniye. Bölü iki var. Metrekare bölü saniye kare olmuş oldu arkadaşlar. sekiz buçuğun da karesi var. Eşittir. E, buradan elde edeceğimiz değer otuz altı nokta bir joule bölü kilogramdır arkadaşlar. Yani bunun e, metrekare bölü saniye karenin birimi aynı zamanda joule bölü kilograma eşittir. Bunu bilmemiz önemli. Çünkü e, bazı sorularda, ilerleyen chapter'larda mesela entalpi ile kinetik enerji bir araya geliyor. Bunlar toplanıyor. Entalpinin birimi kilojül bölü kilogram. E gidip bu değeri de otuz altı nokta bir kilojül bölü kilogram yazarsanız çok bin katı daha büyük e, hesaplamış olacaksınız. Yani kinetik enerjinin çok küçük küçük bir etkisi olacakken siz ona bin katı daha çok değer vermiş olacaksınız. O yüzden birim çevrimleri metrekare bölü saniye karenin jül bölü kilogram eşit olduğunu bilmemiz çok önemli. Birinci kısmı bitirdik. Şimdi on kilogram kütle e, hava aksaydı ne kadar toplam bir kinetik enerji olurdu? Bu çevrim e, tabii verimlilik e, oranı ile birlikte çarpıldığında ne kadar elektrik enerjisi elde ettiğimizde hesaplayabilecektik.
on kilogram kütle olursa arkadaşlar on çarpı kilogram V kare bölü ikiden elde ettiğimiz şurada otuz altı nokta bir yine olduğu gibi on ile çarpılacak. Sadece kilogram sadeleşeceği için joule biriminde, yani normal bildiğimiz enerji birimini elde edeceğiz. Buradaki özgül enerji diyebiliriz. Hani kilogram başına düşen enerji diyebiliriz. Buraya geldiğimde tabii on ile çarpıyorum. Direkt üç yüz altmış bir joule şeklinde bir e, enerji elde ettim. Yani bu kadarlık bir enerji çıkıyormuş ortaya. Üçüncü kısma geliyorum. Burada da flow rate, yani akış debisi olduğu için ve bölü saniye devreye girdiği için arkadaşlar, e, zaman işin içine girdiği zaman yapılan işte veya enerjide enerji bölü zaman bize neyi verir arkadaşlar? Gücü verir. Power. Yani watt birimi olacak bu sefer. E, bunu da ne diyelim? E, rüzgar enerjisini belirleyin. Kinetik enerji üzeri bir nokta koyayım mesela. Watt şeklinde hesaplayalım. E, bin yüz elli dört kilogram bölü saniye çarpı otuz altı nokta bir joule bölü kilogram eşittir. Kilogramlar gitti. Joule bölü saniyeden e, watt e, birimini elde edeceğiz. O da kırk bir nokta yedi kilowattır arkadaşlar. kırk bir nokta yedi kilowatt şeklinde bir enerji e, elde ediliyor. Tabii ki burada verimlilik var. Rüzgar e, türbünün e, sürtünme kayıpları vesaire bazı kayıplar olacak. Aynı şekilde e, bu şeklin de aerodinamik yapısı önemli. E, bu e, başka etkenler de vardır. Tabii ki uzmanlık alanım değil. Bu etkenleri hesaba kattığımızda bir verimlilik katsayısı olacak. Mesela yüzde yetmiş olsun, yüzde altmış olsun. E, bu yüzde altmış oran demek ya da yüzde otuz olsun. Mesela yüzde otuz oran olsaydı kırk bir nokta yediyi yüzde otuzla çarpıp ne kadar elektrik enerjisi elde ettiğimizi hesaplayabilirdik arkadaşlar. Bu şekilde dersi sonlandırmış olayım. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.